Sonunda be. Sonunda kendi ülkemizi kurduk. Başkan ben, Melon ve Pumpkin'di. O kim be? Ha, ha ha çok ha. Bu bir savaş ilanıdır. Ne? Lan? Daha 3 gün geçti. Evet ama bu savaş ilanıdır. Lan oğlum sen nerelinsin lan? Bundan sonra savaş başladı o zaman. Biz Türkiye ile kardeş ülkeyiz kardeşim. Biz Türkiye'yiz. Yani bu Türkiye 2. Yani Güney Türkiye. Yani Türkiye. Öyle. Boş yapma lan. Türkiye çok kötü bir ülke. İçinde her zaman git. Türkiye adamdır, gerisi yalandır lan. Boş yapma. Kova olursun. Yok ederim seni. Hatta yakarım. Yanmıyorum ki, yanmıyorum ki. Dur kendime bir rejim ya da Oğlum savaş başladı lan. Melon, Pumpkin. He ne var be? He ne var? Uyuyorduk, yeni uyandık. Hani bizim ülkemiz vardı ya Proan diye. He ne olmuş? Yok mu olmuş? Daha kötüsü olmuş ya da birazcık daha az kötüsü olmuş. Oğlum adam bize savaş açıyor. Karşı yerin şeysi. Yerimizi bulmuşlar. Savaş açıyorlar. Tamam kapattım ben. Oğlum sen öleceksin lan. Ha. Proan Türkiye'dir. Melon gel sen.
3 saat lan. Lan oğlum. Sempatiko gibi tepki vermem. Ha, tamam. 3 saat sonra. Lan. Dur. Tam 3 saat olmadı. Tamam, şimdi oldu. Evet. Şimdi kostümlerimizi giyelim. Ve Pumpkin, sana özel robot yapacağım. Ya da farklı bir şey. Seni mega yapacağım. Güçlü yapacağım. Olur. Tamam. Evet Pumpkin. Sen bunlarla hem tanınmayacaksın. Karşı ülkedeki seni onların takımında sanacak ve onların dilinde konuşacaksın. Yani Türkçe konuşsan da onların dilinde konuşuyormuş gibi olacaksın. O en havalısı benimkiymiş. Bak elimde bıçak var. O bıçak işe yaramıyor biraz. Da bizimki de bayağı iyi ya. Vallahi hepsi de çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Dragon Fruit. Sağ ol kardeşim. Şimdi biz hepimiz birbirimizi duyacağız. Şimdi sen aralarına sızacaksın. Sonra biz onların arasına gireceğiz. Ve dur, sen aralarına sızacaksın. Biz bombaları yerleştireceğiz. Sonra da oradaki askerleri öldüreceğiz. Anlaştık be ya. Dragon Fruit sence? Bence o kadar mantıklı bir fikir ki çok güzel hatta. Tamam, şimdi onların yeri gidiyoruz. Hadi savaş başlasın. <laughs> Hadi ben durduruyorum. Şey yapalım. Merhaba. Merhaba. Sen şeysin. Şu Grindarindisin. Evet. Evet oyum. Ay aranda Grindi değilim ben. Muheddin Baba Piro 31. Anladım. İsmi çok güzelmiş. Oğlum biz de Türkçe konuşuyoruz. Ama yani biz ne konuşursak konuşalım. Şu anda Türkçe konuşmuyoruz yani. Ama Türkçe geliyor. He, anladım. Neyse biz bir sohbet edek. O programları da öldüreceğiz. Dur bir iki dakika, bir arıyor. Kanka. Sızdım aralarına. Çok iyi. Bizi anlamadılar. Siz bombaları yerleştirin.
Aga kim? Şey patronumuz var ya. Evet. Adı neydi ya onun? Ben de hatırlamıyorum her yerde. Çok değişik bir şeydi ya. Abidik gubidik bir şeydi. Lan lan lan. Oğlum bir şey yok ya. 2 dakika şey kapandı. Kapı kapandı. He, bizim kapı böyle değildi sanki ama. Koş koş. Koş. Oğlum direkt bıçakla saldırsaydık daha iyi olurdu. Bunların şeyi de hiç sağlam değilmiş be. Acık sağlam yapsalar da ölürlerdi sanki. De ölecekler zaten. İyi ki de sağlam yapmamışlar aslında. Oh. Oh. Lan oğlum yaralandık ya. Puh. Oğlum ben kıyafeti çıkartıyorum ya. Ya oğlum çıkarma çıkarma. Neden be? Oğlum çıkartırsan onlar direkt seni alıp kafana 50 tane bomba atarlar. Ya oğlum tamam be, yalana da inanmıyorsun hiç. Neyse. Çıkarma sen yine de. Hem neden çıkarasın ki? Hiç, ben normal halimde takılmak istiyorum ya. Yok oğlum olmaz. Oğlum ben patlatayım mı? Oğlum sen nasıl patlatacaksın? Şey patlatabilir sadece pumpkin. Oğlum patlatıyorum. 3, 2, 1. Lan Allah! He? Aa! Aa, yanıyoruz. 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 Oğlum şunu koymasaydık ölüyormuşuz ha. O patron. Kalk lan üstümden. Oh, oh, oğlum yanıyorum, yanıyorum oğlum, oğlum, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Oğlum, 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 oğlum dur, oğlum dur, oğlum dur. Ah, ah, e, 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 u, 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 ah. Ah, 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 ah. Tamam be.
Yandı. Allah Allah Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ben rejim bir tane rejim boşa gitti ya. Neyse. Maça. Maça kabulü. Lan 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 oğlum lan. Lan şey geliyor, şey geliyor. He? Oğlum oğlum düşüyorum düşüyorum. Yanıyor yanıyor. Ah. Allah Allah Ekber. Oğlum biz en iyisi gidelim ki. Oğlum ben ışınlanıyorum kanki. Oğlum ben de uçuyorum oğlum. Püf, görüşürüz. Ben nasıl gidiyordum lan? He. En havalısı benimki. Özel. Allah bu değil, bu değil. Bu fırlatıyor. Lan. Lan bu yakıyor yakıyor oğlum, ben nasıl gideceğimi çözemedim. Oğlum dur. Lan. Oğlum. Aa kanka ne yapıyorsun be? Ha! Şimdi seni korkutacağım. Söyleyeceksin yerlerine. Ben onun yerini söylemeyeceğim. Lan Duolingo. Sürümü çağırırım. Bak çağıramazsın. Aa, aa, hayır. Lütfen özür dilerim. Tamam, tamam. Oh, kalbim. Tam kalbimden bıçakladı. Ben çıkıyorum ya. Şey oradaki şey. Ah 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 ah. Ne var oradaki şey? Oradaki şey ne? Şey birazdan görürsünüz. İstersen sen git ben. Ah ah.
Ah, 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 ah. Özür dilerim de bu bıçak neden bu kadar güçlü? O ne lan? Ha, ha, o ne, o ne, o ne? Hocam. Bana yemek. Yemek. Yemek kokusu. Kuş kokusu. Kuş. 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 Yok yok yok. Dolingolar gelin. Kuş. Hom. No. Hom. Kuş. Daha fazla kuş. Daha çok kuş istiyorum. Kuş. Kuş. Duolar. Saldırın Duolingo gücü. Lan oğlum, Duolingo'ların gelmesi ilk defa işe yaradı. Kuş. Oğlum biz korkmayız lan. Biz. Hayır, biz Duolingo'larız. Duolingo. Kuş. Onu yiyemedim. Çık midemden. Çık. Çık. Kuş çiğneyeceğim. Nom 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 nom. Ağzım, ağzım, ağzım. Gümüş. Şimdi. Oh. Ah. Oğlum. Lan saldırın. Saldırın dolar. Aa. Gel buraya. Oh, nom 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 Duolingo. Jump jump jump. Daha fazla Duolingo. Nom nom nom. Aa, nom nom. Oh. İnsanlar, insanlar. Lan oğlum çekiyor beni. Lan lan. Om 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 hom nom nom. Mm, mm, mm. Ha? Aa, ne oluyor? Patlıyorum. Arra.
Ha. Ben hafife alma oğlum. Acaba şu kuşların tadı nasılmış? Ölüm kokuyor. Aa, şimdi bu Allah'ım. Tamam. Sonunda robotu tamamladım da. Aa şey. Canavar. Onu alacağım. Hı. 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 Hallettim. Da o bu ağırmış bayağı bir ya. Bu hangisiydi? Aşağı. Hayır. Aldır, aldır. Ha, al. Lan. Aa. Oğlum bu çok işe yarıyormuş lan. Ana yeni yaptığım robotu ilk yapmışım. Watcha. Hı. Yine basayım. Hop. Hop. Neyse. Canavarı öldürdüm. Kon canavarıymış. Allah'ım yarabbim. Azıcık geri gideyim de. Aa şeyler geliyor, şeyler geliyor. Biz sana saldıracağız. Duolingo'lar saldırın. Lan oğlum. Lan. Duolingo. Hey. Lan oğlum. Ah ah ah. Lan. Bu hatayı Hayır. Saldır, hayır. Adamlar birbirini vurdu ya yanlışlıkla. Ama ben seni kendim halledeceğim. Dragon Fruit. He halledersin. Yeni robotuma merhaba de. Nasıl yeni robotum? Bok gibi. Lan. Lan. He a, lan. Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Uçmak ister misin? Uçurabiliyorsan uçur lan yiyorsa. Tabii uçur lan. Tabii o götün yiyorsa. Da arkadaşlar buraya GFF YouTube'u bırakmış. Hepsi sizin suçunuz. Hepsi. Uçuyoruz. Nasıl? Aa, korkuyorum. Demek ki neymiş? Dragon Fruit'e saldırılmayacakmış. Daha doğrusu takipçilerime de hiçbir zaman saldıramazsın. Saldırırım. Ve sana da. Lan. Git. Kendini bir alt sanıyor. Ayağını kırarım. Böyle. Lan. Bas. Allah. Lan. Bugünlük bu kadar yeter. Robotum çok güzel oldu. Yeni bir robot yapacağız. Ama o da o kadar güzel olacağını sanmıyorum. Bu kadar güzel. Da büyük olacak bayağı. Neyse ben bir uçayım. Lan oğlum bu şeymiş lan. İlk bu yer değiştirme takma şeysini koymuşum. Aa, aa, aa.